Tyrannosaurus Rex, yani namı değer T-Rex, yaşamış en inanılmaz ve en görkemli hayvanlardan bir tanesiydi. Devasa cüssesi ve boyutunu bir kenara bırakacak olursak T-Rex'in çenesi bütün hayvanlar aleminde karada yaşamış en güçlü ve en kuvvetli çeneydi. Çok iyi görebilen ve çok iyi koku alan bir avcıydı ve bölgesindeki en üstün varlıktı. Peki herkesin bildiği dünyanın en ünlü dinozoru olan ve en büyük teropod olmanın yanında muhtemelen karadaki en güçlü ve en kuvvetli çeneye sahip bu canlı ne kadar zekiydi? Dinozorların ne kadar zeki oldukları ilk bulundukları zamanlardan beri insanların kafasını kurcalayan bir konuydu. Bu konular hakkında zaman zaman bir sürü kapsamlı araştırmalar yapılıyor ancak Tyrannosaurus Rex hakkında yapılan bir araştırmada enteresan bir sonuç elde etmek insanların çok daha fazla ilgisini çekiyor. Peki Rex'in beyninde enteresan olan ne bulunmuş olabilir diğer dinozorlardan farklı olarak? Gelin hep beraber bir inceleyelim derim. Dinozorlar milyonlarca yıl boyunca dünyamıza hükmetmiş görkemli hayvanlardı ve soyları şu an halen kuşlar olarak devam etmekte. Eminim ki bu videoyu izleyen herkes benim gibi kuş beyni terimini en az hayatında bir kere duymuştur ve bu kelimenin aptal veya salak gibi bir anlama geldiğini de açıklamama gerek yok herhalde. Elbette ki bu literatüre girmiş bir terim olsa da ve çıkarılması da artık pek mümkün olmasa da kuşların bazılarının gerçekten çok zeki olduğunu kendi gözlerimizle bile görebiliyoruz. Yani bunu görebilmenizin de muhtemelen en kolay yolu biraz bekleyin ve avlanmalarını izleyin. Gerçekten de çok inanılmaz taktiklere başvurduklarını kendiniz göreceksiniz. Peki kuşların uzaktan akrabası olan Tyrannosaurus Rex'lerin beyinleri nasıldı ve ne kadar zekilerdi? Burada herhangi bir düzeltme yapmaya çalışmayın. Gerçekten de T-Rex kuşların uzaktan akrabasıydı. Hiçbir kuş günümüzde T-Rex'in doğrudan torunu değildir. Birçok haberde veya clickbait içerikte tavukların T-Rex'in doğrudan torunları olduğunu görmüşsünüzdür ve buna muhtemelen inanıyor da olabilirsiniz. Ancak durum bu değil. Bu konu hakkında daha detaylı ve daha kapsamlı bir video zaten planlıyorum. O yüzden daha detaylı halini oraya saklayacağım ve şimdi kısa keseceğim. Bu görselde çok jenerik bir teropod aile ağacı görüyorsunuz. Sarı kısımda Tyrannosauridae familyası ve yakın akrabalarını görmeniz mümkün. Aile ağacına daha da aşağı indikçe Preaves diye bir gruba rastlıyoruz. Burada kuşlar da dahil olmak üzere Dromaeosauridae ve Troodontidae var. Bu durumda kuşların en yakın non-avian dinozor akrabaları Raptorgiller ve Troodongiller olarak görülebiliyor. Elbette ki Troodon artık gerçek bir tür olarak kabul edilmiyor olsa bile Troodontid diye bir grup var. Kısacası tavuklar bir Velociraptor'a T-Rex olduğundan çok çok daha yakın akrabaydılar. Tabii ki bu kuşların dinozor olduğu gerçeğini değiştirmiyor, sadece T-Rex'e sanıldığından daha uzak akraba olduklarını gösteriyor.
Şimdi gelelim asıl konumuza. Tyrannosaurus Rex yani T-Rex ne kadar zekiydi? Comparative Neurology dergisinde T-Rex'in ne kadar zeki olabileceğine dair bir araştırma yayınlandı. Bunun sonucu olarak büyük çenesi ve dişlerinden öte avlanmak için beynini kullanmış olabilme ihtimali daha da üzerine durulan bir olay olmaya başladı. Bu da artık eski paleontolojiden şu ana kadar kalmış çok az şeyin bile yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladığını gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz dinozorlar eskiden aptal sürüngenler olarak düşünülüyordu. Daha sonra öyle olmadıkları anlaşıldı ve T-Rex'in de öyle olmadığına dair artık elimizde somut bir kanıt var diyebiliriz. Rex gibi büyük teropodlar ekosistemlerindeki en büyük avcılardı ve besin zincirinin tepesindeydiler. Besin zincirinin tepesine erişmek için en azından bir canlının belirli bir zeka düzeyine erişmesi gerekir ve bu zeka düzeyiyle beraber diğer yırtıcılardan bir şekilde kendini ayırabilmelidir. Tabii ki her zeki canlı besin zincirinin en tepesinde olmaz, ancak besin zincirinin en tepesine ulaşmak için böyle bir şey geliştirmek her zaman faydalı olacaktır. Buna yönelik yapılan araştırmada T-Rex'in günümüzdeki bazı maymunlar kadar zeki olduğu, yani en azından benzer beyin hücresi sayısına sahip olduğu ortaya çıktı. Peki bunu nasıl yaptılar, nasıl buldular? Hemen gelin bakalım. Öncelikle şunu söylemem gerekirse T-Rex'in beyin yapısı kabaca zaten yıllardır bilinmektedir. Farklı farklı araştırmalar sürekli olarak T-Rex'in kafatasını taramaktadır ve beyin yapısını daha iyi ortaya çıkarmaktadır. Yani zaten bir süredir bildiğimiz şeylerin üstüne yeni şeyler ekleyip daha da bilgi dağarcığımızı geliştiriyoruz. Ve bu yeni araştırmaya göre dinozorların beyinleri, yani en azından tiranozor dinozorların beyinleri, kültür oluşturmak ve sorunları çözmek için yeterli nörona sahip olduklarını gösteriyor. Araştırmaya göre spesifik olarak Tyrannosaurus Rex türünün beyni babunlarınkine benzer olarak yaklaşık üç milyar nöron içeriyordu. Bu da grup halinde yaşamak gibi sosyal becerilerin de geliştiğini gösteriyor olabilir. Gruplar halinde yaşamak tabi fosil kayıtlarında biraz zor kanıtlanan bir şey ve T-Rex türünde herhangi bir böyle bir kanıt yok şu ana kadar bulunmuş. Ancak yakın akrabası olan Albertosaurus cinsi dinozorda böyle bir şeyin olduğuna dair irili ufaklı kanıtlar mevcuttur. Ve birden fazla bireye ait aynı bölgede aynı cinse ait dinozorların ayak izleri de bulunmuştur ve bunların tiranozoritlere ait olduğu düşünülmektedir. Ancak spesifik olarak T-Rex değillerdir. Kuşlar da dahil olmak üzere dinozorların çok büyük bir kısmında yavru bakımı görülmektedir ve T-Rex'te de benzer bir şey söz konusu olabilir muhtemelen. Ve belki de yavrular belli bir yaşa gelene kadar ailesiyle beraber bir grup halinde yaşıyor olabilirler. Ve bu geçici olsa da grup halinde anne veya baba artık hangi ebeveyn yavrularının bakımını üstleniyorsa yavrularını avlanmayı veya başka şeylere öğretiyor olabilirler. Tiranozorlar çok hızlı gelişen ve büyüyen hayvanlardı ve kırk yıl gibi bir süre boyunca yaşayabiliyorlardı. Yani uzun bir ömürleri vardı diyebiliriz. Bu süre zarfında muhtemelen birçok farklı eşten bir sürü yavruları oluyordu ve hayatlarının belli başlı dönemlerinde yavru bakıcılığı yapıyorlardı. Bu davranışlar zaten olası ve beklenen şeyler oldukları için asıl hikayenin tartışma yaratan kısmı bu değil.
Araştırmanın asıl çarpıcı ve tartışmalı hipotezi T-Rex'in alet kullanabilen bir canlı olması. Tabii ki burada bir şempanze gibi eline sopa alıp diğer T-Rex'leri kovalamasından bahsetmiyorum. Burada bahsettiğimiz alet kullanımı herhalde ağzıyla bir taş alıp fırlatabilme veya kompleks yuvalar kurabilme gibi şeylerdir. Aynı zamanda küçük de olsa bir kültür oluşturmak gibi şeylerden de bahsediliyor araştırmada. Tabii ki bu fikre karşı çıkan bir sürü farklı paleontolog var. Karşı çıkanlar da aslında çok da mantıksız konuşmuyorlar. Sonuçta T-Rex'in soyu tükendi ve doğrudan davranışlarını inceleyemiyoruz. Bunu bir kenara koyarsak bile bunun doğrudan zekasını ve beyin yapısının bütünüyle incelenmesi de oldukça zordur. Ayrıca T-Rex'in beyni en azından boyut olarak vücuduna oranla biraz küçük kalmaktadır ancak bu zekası hakkında pek fazla bir şey sağlamayabilir bizlere. Çünkü asıl mevzu beynin ne kadar büyük olduğu değil de beynin yapısından tam olarak ne olduğudur. Mesela nöron sayısı, beyin kıvrımları falan filan. Bunu da yaşayan canlılardan, kargalardan çok net bir şekilde görebiliriz. Kargaların beyinleri de kendi vücutlarına göre oldukça küçük kalmaktadır. Ancak hepimiz onların ne kadar zeki hayvanlar olduklarını görmüşüzdür, deneyim etmişizdir. Babunlar her ne kadar kargalardan daha fazla nöron sayısına sahip olsalar bile bilişsel görevlerde kargalar çok daha iyi performans sergilemektedirler. Kargalar aynı zamanda alet kullanabilen hayvanlardan bir tanesidir. Küçük sopalarla beraber böcekleri avladıkları görülmüştür. Bütün bunları elden geçirecek olursak tiranozorların günümüz primatlarına benzedikleri, hatta biraz daha ileri giderek kendi dönemlerinin primatları olduklarını söylemek bayağı abartı kaçacaktır. Ancak tiranozorların kendi dönemlerindeki zeki dinozorlardan biri olduğunu söylemek bir gerçektir. Kısacası Tyrannosaurus Rex gerçekten de zeki bir dinozordu. Fakat nasıl yaşadığı ve daha doğrusu alet kullanabilecek seviyede zeki olup olmadığını ileriki araştırmalarda net bir şekilde öğrenebiliriz gibi duruyor. Ama şimdilik bu kadarını biliyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından benim bağlantılarıma ve video için kullandığım kaynaklara ulaşabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.